empte. Vidireli empto. Resörçire. Gönale şüttem. Linka gekseho. Vitira irira sinke. Asol veblitohan. Asol vumeblita. Çemoro Mastorita hole resita. Ön Diçira razolen aşrira. Gok beteki san plaj risa. Ço sal so diçu ço saldo diçuso. Layamete, absurdo diçuso. vahire. Tun vidulu iteç sohire. Dicito vel dehandra, de handra o sahte dafe. Hes Lito Lito kroyta. ولویای میتا امتا تایوک ام تا گلوو.